Herkese merhabalar efendim. Video çektim. Sonra ortasında bir sıkıntılar oldu falan falan. Hızlıca geçeyim. Normalde sanayi casusluğu görevindeyiz. Buradaki müşteri mali bünye değerlendirmesini görmeyin. <laughs> Onu yanlışlıkla bu video başlamadan önce şey yaptım. Ama şunu fark ettim. Diğer videonun başında bu mektubu okumuştuk. Aslında ben okudum. <laughs> Sizlere gösterdim. Buradan bir arkadaşımız bizle iletişime geçti. Bize para göndermiş. Parasını aldık sağ olsun. Gamazon'u yapacağım. Onu diğer videoya, çünkü o videoyu çekerken biraz çok kafam karıştı. Gamazon işi o yüzden geliştirme aşamasında diyor. Kaldığımız yerden sanayi casusluğu adında devam ediyoruz. Yine bize karar ağaçları verildi. Biz karar ağaçlarından mavi yeşil mavi yeşil devam edeceğiz. Şimdi şöyle ve böyle. Burada yapacağımız başka hiçbir şey yok. <laughs> Videonun tam burasında video bölündü. <laughs> Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız ben çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın efendim. Bay bay.